Merhaba arkadaşlar, İmren'in Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi güllerle çok güzel gül sirkesi yapacağız arkadaşlar. Bu gül sirkesi hem çok lezzetli hem de kokusu harika ve etkileri daha da güzel. Bunun için ne yapıyoruz? Ben hemen bahçemden güzelce güllerimi topladım. Gonca gülüm var. Pembesi, sarısı, kırmızısı güller zaten harikulade ve çok da güzel, mis gibi kokuyorlar. Ben bunları güzelce yıkadım. Tabii ki yıkarken bazıları dağıldı, yaprakları döküldü. Ben zaten yapraklarını kullanacağım için dökülen yaprakları hemen ayırmıştım. Şöyle bir tane daha gülümün yapraklarını alıyorum. Gördüğünüz gibi bayağıca gül yaprakları oldu. Şimdi bu gülüm kıyıda dursun. Ben şöyle bir kavanozumun içerisine, küçük bir kavanozun içerisine, şöyle bir kavanozumun içerisine bu gül yapraklarımı güzelce dolduruyorum. Daha öncesinde bu gül sirkesini denemiş, yapmış ya da satın alıp kullanmış olanlar olabilir. Bu salatalara koyduğunuz zaman sirke ile salatayı çok güzel, lezzetli yapıyor. Mis gibi sirke kokmuyor da çok güzel bir gül kokusu sarıyor ortalığı ve salatanın içine de o gül kokusu yerleşiyor. Tabii ki bu sirke sadece normal bir lezzetli, güzel kokulu sirke değil. Görüyorsunuz yapraklarım renk renk, o kadar güzel ki. Şimdi arkadaşlar ben bunu doldururken bir yandan da size diyet için nasıl yapacağız? Bu sirkemizi yaptıktan sonra sabahları kahvaltılardan yarım saat önce ılık su içerisine bir yemek kaşığı, ama midesinde hassasiyeti olanlarda bir tatlı kaşığı kadar bu gül sirkesinden koyup 10 gün kullandığı zaman gerçekten çok güzel metabolizmanızı hızlandıracak, bağırsaklarınızı çalıştıracak, güzel kilo vermenize yardımcı olacak. Ve tabii ki bununla birlikte bu sirkem olduktan sonra sizlere harika cilt maskeleri yapacağım. Mutlaka beni takipte kalın. Görüyorsunuz ben bunları iyice yıkadım ama gülün ortasındaki tohum yerlerinden kara kara döküntüler de oluyor. Şimdi bunu iyice doldurdum ben. Peki bu gül sirkemizi nasıl yapıyoruz? İçine ne katıyoruz? Hemen arkadaşlar nohutumdan şöyle 3-5 tane hemen atıyorum. Hafif şöyle sallattıralım. O zaten zaman içerisinde aşağılara da inecek. Ve tabii ki ikinci olarak da bal katacağız. Ben buna göz kararı yaklaşık bir yemek kaşığı kadar da bal atacağım. Şöyle hemen balımdan ilave etmek istiyorum.
Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar oldu. Şimdi bunu şöyle hemen. Şimdi de arkadaşlar burada biz normal çeşme suyu değil, bu aşamada hazır sudan yararlanıyoruz. Hazır suyumuzu da bunun içerisine güzelce dolduruyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Burada bir eldivenden yararlanıyoruz. Bu temiz, hiç kullanılmadık bir eldiven. Bu eldiveni geçiriyorum ve bunun ağzını tabii ki bunun ağzı küçük olduğu için bu buna biraz büyük gelecek. Şöyle biraz daha aşağıya doğru çekerek bunu yerleştiriyorum. Şimdi bunu biz yaklaşık 2 ay kadar bekleteceğiz ki anca tam bir sirke kıvamına gelecek. Nasıl yapacağız? Bu sirkemizin olmaya başladığını nasıl anlayacağız? Bu eldivenimizi iyice bu taraftan yapıştırdıktan sonra bu içerisine toksitleşmeye başladığı zaman eldivenimiz şişmeye başlayacak. Aynen şu şekilde hafif şişmiş balon gibi olacak ve biz anlayacağız ki bu sirkemiz olmaya başladı. Sonrasında bunu çıkartıyoruz ve bunun üzerine bir mendil veyahut da gazlı bez koyup lastikliyoruz. Ondan sonra da kalan 2 aylık sürecimizi tamamlıyoruz. Sonrasında bunu harika görüyorsunuz, görünümü bile çok güzel. Bu sirkemiz oluyor ve sirkemizi evdeki diğer kişiler için salatalara hafif, tabii ki de çoğunu kendinize diyet için ayıracaksınız. Onlara az bir şey kalacak. Evet arkadaşlar, bu gül sirkemi mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Çok değişik, çok güzel, görünümü de harika, etkileri ondan daha da güzel. Çok güzel metabolizmanızı hızlandırıyor. Önceki kullanmış olduğumuz sirkelerden farklı olduğu için vücudumuza da çok güzel bir değişik bir metabolizma hızlandırıcı oluyor ve vücudumuz bu gül sirkesinde birden hızlı kilo vermeye başlıyor. Mutlaka deneyin. 10 gün kullandığınızda çok güzel kilolar vereceksiniz. Ve takipte kalın. Bildirim çanlarınızı aktif edin. Sirkem olduğu zaman da sizlere harika, mis gibi gül sirkesinden yapılan cilt bakım maskeleri tarifi vereceğim arkadaşlar. Bugünkü videom sizler için bu kadardı. Beğenmeyi, alttan yorumlarınızı eklemeyi ve sevdiklerinizle paylaşmayı ihmal etmeyin. Görüyorsunuz ki ben hemen bunu taktım. Şu 2 ayın bir an önce geçip sirkemin olması için sabırsızlıkla bekliyorum. Hepinize İmren'in Dünyası'ndan iyi günler diliyorum. Bay bay.